Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün yeni almış olduğum bir yağı sizle paylaşmak için bu videoyu çekiyorum. Özellikle araç sahipleri için. Ben çoğunlukla bu Po'nun Maxima'yı kullanıyorum, yirmi elli. Benim aracım Şahin. Tofaş serisi araçlar için yirmi elli her zaman iyidir. Hem sesi azaltır hem aracın motoru için daha iyi. Yağ kaçakları az oluyor. İlk defa aldığım bir yağ. Diğerinin yarı fiyatına satılıyor. İnternetten aldım. S N C Oil diye bir marka. Ben dört litrelik büyük bidon istedim ama yokmuş satıcının elinde. Birer mesaj açtık. Böyle birer litre olanlarından gönderdi. Bu da yirmi elli. L P G, dizel, benzinli bütün araçlara kullanılabiliyormuş. Bizim milletimiz biraz markacı olduğu için böyle şeylere yanaşmıyor. Ben şu anda ikisini de koydum bardaklara da göstermek için. Şu fazla olan Po'nunku. Bu da S N C'ninki. Bakayım ben de göreyim ekranı, ona göre gösterebilirim. Şu anda ikisi de zaten aynı da burada artık görünüyor ama onu şey yapamayacağım ama şöyle kaldırıp ışığa doğru tuttuğumda ikisi de aynı. İkisinde de herhangi bir şey yok. Kıvam da aynı ikisinde de. Bu az olan hangisi? Bu az olan S N C, bu şeyinki renk olarak bu biraz fazla olduğu için biraz bir tık koyu gözüküyor ama aynı olduğunda aynı gözüküyor. Ölçüleri. Yoğunlukları da aynı, içinin şeyi de aynı. Hani ekstra bir şey gözükmüyor. Hani bu ucuz ya hani şey olur diye hani daha önce Rus malı bir tane yağ da kullandım ben. Neydi o bilmiyorum. Rus devlet şirketinin yağı. O simsiyah çamur gibiydi. Mesela bu yağ gayet güzel. Yani yirmi elli Po'nunkuyla aynı. Herhangi bir kıvamı şey de değil. dört litresi elli liraya satılıyor internette. Kargosu dahil. Po'yu yirmi beş lira, yirmi beş otuz lira arasıdır bu şu an. Bir litresi. Bu on iki buçuk liraya geldi. Yani belki tek olarak satıldığında biraz daha pahalı olabilir ama dört litre aldığınızda bedavaya geliyor. elli litre. Ben bunun beş altı lira kar-, kargosu vardır. Zaten ağızları şeyli bunların. Bu değilmiş. Açmamış oldum. Ağızları zaten mühürlü, hepsi mühürlü geliyor. Ben kendim açtım. Şimdi geldi kargodan. Bunun az olan hangisi?
Tavsiye ederim. Hani mesela şimdi gidip seksen doksan liraya almaktansa, ha tabi bu yüksek model araçlar için demiyorum ama benimki gibi eski model araçlarda zaten yağ da yakıyor bu tarz araçlar. Lada, Renault Broadway serisi gibi serilerde bu tarz bir yağı tavsiye ederim. En azından diğer yağı alıp sekiz on bine değiştirmektense bu tarz bir ucuz yağı altı bin, beş bin, altı bine değiştirseniz de hem yarı fiyatını alıyorsunuz hem de beş altı binde bir yağ değiştiriyorsunuz. Faydası olur. Motorun sesinde olsun, şeyinde olsun. Zaten yağ değiştirme videosu da çekeceğim. O da yakında gelecek. Filtre falan aldım. Yağ değiştirirken arkadaşlar komple filtreyi değiştirmeyi unutmayın. Tavsiye eder miyim? Bu S N C'yi beğendim, ilk defa aldım. Bundan sonra da bu fiyatlarda satılırsa her zaman bunu tercih edeceğim. Daha önce Po'nun ya da Opet'inkini kullanıyordum. En uygun onlar olduğu için. Hani yarı fiyatına o yağ daha iyi bence. Ya belki içinin özellik olarak bilmiyoruz ama sonuçta o da bir sürü belgesini almış bir yağ. Sonuçta kapalı yani, açık bir yağ değil. Bunu da yapan her şey belgeleri, her şeyi var burada. Biraz büyük olsaymış daha iyiymiş ama üretici firma Um-, Umut Atılım Kimya Sanayi Limited Şirket S N C Oil. Artık bilmiyoruz. Şirket ufak bir şirkete benziyor. Atık yağı alıp yapıyor da olabilir ama içi de temiz geldi hani. Öyle kötü de gelmedi ama bilmiyoruz artık, ilk defa deneyeceğiz. Sonuçta yağ. İçi tertemiz yağ. Hani kıvam falan da hoşuma gitti. Daha önce Rus'un orijinal devlet yağısı Gazprom'undu galiba. O yağdan on kat iyi bence bu yağ. O simsiyah çamur gibiydi içi de. Bu gayet güzel. Artık burada belgelere ıvır zıvırları var. Yalan ya da doğru. Bilmiyoruz. Ucuz model araçlar için bence ideal. Tabii bunu siz daha iyi bilirsiniz. Herkesin alım fiyat olarak şey olarak kendi bilir. Bu benimki sadece öneri. Katiyen hani benim söylediğim sizi etkilemesin.
Sizin bileceğiniz bir şey. Düşük model araçlar için bence ideal. Yani fiyat olarak da olsun. Yağ güzel, benim hoşuma gitti. Arabada koyduktan sonra da ileride bir gün video çekebilirim. Bir bin kilometre sonra bakarız. Çamur mu oldu, ne oldu, motorun sesinden falan. Onun da videosunu ileride bir gün koymaya çalışacağım. Yardımcı olabildiysem ne mutlu bana. Kanalıma abone olarak destek olursanız sevinirim. Kolay gelsin.